İnsan ve Medeniyet Hareketi geçmişten aldığı birikim ve tecrübeyle geleceğin dünyasını inşa etmek için nitelikli çalışmalara imza atmayı kendine hedef ediniyor. Kendisini İslami hareket, İslamcı ve yerli bir hareket olarak tanımlayan İnsan ve Medeniyet Hareketi, kendi medeniyet değerlerimizin ihyası için çıkmış olduğumuz uzun soluklu yürüyüşünü sürdürüyor. Kur'an-ı Kerim'in insanlığı kurtuluşa erdiren mesajını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetiyle anlama ve yaşama gayreti yaptığımız her faaliyetin ana fikrini oluşturuyor. Geleceğin dünyasının inşa edilmesinde bizim medeniyet değerlerimizin başrolde olmasını istiyorsak ahlaki, siyasi, ekonomik, stratejik ve düşünsel anlamda bir tasavvur ortaya koyup bu tasavvurun neşet etmesi için gayret etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. İnsanlığın kurtuluşu İslam'a bağlı ise İnsan ve Medeniyet Hareketi bu kurtuluşun mesajını insanlara ulaştırma görevini kendine ilke ediniyor. Davet bilinci tüm faaliyetlerin ana fikrini oluşturuyor. Bunun için ilim, kültür ve sanat başta olmak üzere her alanda insanlığa hayat veren nefesinin neşv ve nema bulmasını sağlayacak faaliyetler ortaya koymak ve bu faaliyetlerde toplumun takva ekseninde dönüşümünü sağlamak İnsan ve Medeniyet Hareketi'nin başlıca gayesidir. İnsan ve Medeniyet Hareketi'ne gönül vermiş kişiler ortaya koydukları bütün faaliyetlerde dünya ve ahiret saadetine ulaşmayı murat etmektedir. Sizleri de bu kutlu yolculuğa katılmaya davet ediyoruz.
İnsan ve Medeniyet Hareketi, takva eksenli bir toplumun inşası için yola çıkan köklü bir medeniyet iddiasının bugünkü taşıyıcılarıdır. Adana Teşkilatlanma Komisyonu olarak yedi mahallede temsilciliğimizle nitelikli insan, nitelikli kurum ve nitelikli toplum hedefiyle faaliyet gösteriyoruz. Temsilciliklerimizde ana sınıfı, ev okuma grupları, ortaokul ve lise sohbet halkaları, genel esnaf sohbetleri, aile buluşmaları, her ay düzenli yapılan sabah namazı buluşmaları, her yıl coşku ve muhabbetle gerçekleştirilen mezunlar buluşması. Yaptığımız her çalışmada davet bilincini merkeze alıyor, toplumun takva ekseninde dönüşümünü esas kabul ediyoruz. Eğitime destek platformunun bir bileşeni olarak Adana'da yerelde topluma dokunan, insanı ve aileyi merkeze alan çalışmalar yürütüyoruz. Adana'daki S T K bileşenleriyle beraber yerelde ve İslam coğrafyasında yaşananlara duyarsız kalmadan bilinç oluşturacak ortak projelerde aktif rol alıyoruz. Biz inanıyoruz ki bir nesil bilgiyle değil, irfana adanmış gönüllerle dirilir ve her adımın karşılığı Rabbimizin katındadır. İnsan ve Medeniyet Hareketi, köklerden geleceğe bir yürüyüş.
Eğitim Komisyonu, hakikatler peşinde koşmayı meslek edinen, gayesi manevi olgunlaşma olan bir mektebin adıdır. Bu mektepte geleceğin tohumu atılmaktadır. Bu tohumun özüne bakarak yarınlarımızı kurtarmak için yolumuza, yolculuğumuza devam ediyoruz. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara tutunursanız asla delalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Bu ikisi kıyamette havza kadar ayrılmadan beraberce geleceklerdir. Her hafta salı günleri Profesör Doktor Sami Kılınçlı hocamızın sunumuyla Peygamber Efendimizin mirası olan Kur'an-ı Kerim'e daha sıkı tutunarak hayatımıza rehberlik ediyoruz. İnsanımı dinliyorum, kitaptan konuşanlar, akademik seminerleri ve hizmet içi eğitimlerle yolumuza devam ediyoruz. Koş gel aramıza, neşe katalım sloganıyla çıktığımız bu yolda yüzlerce çocuğumuzun minicik kalplerindeki mutluluğa ortak olduk. Kur'an-ı Kerim'in okunuşunu severek öğrenmesini sağlayan deneyimli eğitimcilerle birlikte dolu dolu bir yaz programı gerçekleştiriyoruz. İhya İslami İlimler Merkezi, kadim ilim geleneğimizi yeniden ihya etme idealini taşıyan bir ilim ve hizmet merkezidir. Kur'an ve sünnet ekseninde sahih bilgiye ulaşmayı, ehli sünnet çizgisinde köklü bir ilim halkası oluşturmayı hedefleyen merkezimiz, gençlerimize ilim yolunda sağlam bir temel sunmak için çalışmaktadır. İhya, yalnızca bilgi aktarmayı değil, ihlas, edep ve sorumluluk bilinciyle yoğrulmuş bir İslami şahsiyet inşa etmeyi önemser. Ders halkalarımızda tefsir, hadis, fıkıh, akaid gibi temel İslami ilimlerin yanı sıra çağın sorunlarına karşı bilinçli duruş kazandıracak müzakereler de yer almaktadır. İlimle ihya, ihyayla diriliş şiarıyla çıktığımız bu yolda Rabbimizin rızasını arayan her gönlü ihyanın çatısı altına davet ediyoruz. Genç Hareket, inanç ve ahlak değerlerini vazgeçilmez olarak kabul eden, geçmişinden aldığı birikim ve tecrübeyle dünyaya benim de söyleyecek sözüm var diyerek nitelikli çalışmalara imza atmayı hedef edinen, kendisini İslamcı ve ümmetçi bir gençlik hareketi olarak tanımlayıp, medeniyet değerlerimizin ihyası için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, her faaliyeti Kur'an ve sünnet yolunda gerçekleştirmeyi gaye edinen, Allah'a ve Resulüne bağlı, takvayı kuşanan, değer üreten, özgüveni olan, örneklik teşkil eden, hizmet ehli bir neşet tasavvuruyla yoluna devam etmektedir.
Genç hareketin varoluş amacı bir nesil özlemidir. Bu öyle bir nesil ki her bir ferdi takva dairesinde halkalanmış, bulunduğu her ortamda sahip olduğu İslami ahlak ve değerleri güvenle taşıyıp her zeminde Müslüman kimliğini ortaya koyma cesaretine sahip bir genç. Hiçbir şey söylemese bile Allah'ı hatırlatabilen, lisanı hal ile tebliğ vazifesini en güzel surette yerine getiren ve bütün insanların elinden, dilinden emin olduğu bir genç. Genç hareket bu topraklarda İslam'ı yaşatmak için ahlaki, siyasi, ekonomik, stratejik, sanatsal ve düşünsel hayatın her alanında aktif bulunup, bugünün farkında olarak çağını doğru okuma anlayışına sahip çalışmayı düstur edinmektedir. Dünyanın geldiği mevcut konumda insanlık, adalet, merhamet ve benzeri kavramlardan yoksun düzenden şikayet etmek yerine benim üzerime düşen nedir sorusunu kendine soran, daha net bir ifadeyle bu çarpık dünya düzenine çomak sokmaktan geri durmayan bir gençlik hareketidir. Eşref Saati, genç kardeşlerimizin ruhunu besleyen, samimi ve derin sohbetlerle dolu manevi bir buluşma vaktidir.
Bu koltuklar insanı hiçbir zaman değerli kılmaz. İnsanların önlerindeki isimleri onları değerli kılmaz. Bu hayatın içerisindeki insanların yapmış oldukları ameller insanları değerli kılar.
Aynı zamanda sosyal medya platformlarımızda aktif olarak yer alıyor, gençlerle sürekli iletişim kurarak doğru yönlendirme ve bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz.
Sen nefsini hak ile meşgul etmezsen batıl seni işgal eder abi, tarumar eder. Çünkü hayat boşluk kabul etmiyor abiler.
Gençlerimizin hem manen hem de sosyal anlamda güçlü, bilinçli bireyler olarak yetişmesi için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kadın toplumun özüdür. Aile ise toplumun ilk yapı taşıdır. İlk insandan beri şeytan, kadınla aile arasındaki bu rabıtayı hedef almaktadır. O nedenle bir binada temel sağlam olmazsa, o bina yani toplum yıkılmaya ve yok olmaya mahkumdur. Kadının toplumdaki yerinin bilinciyle çıktığımız bu yolda, cumartesi günleri hadis ve fıkıh derslerimizle birlikte aile okulu seminerlerimiz yapılmaktadır. Genç Hareket Kız Birimimiz, gençlerimize karanlık yollarda ışık olmak için çalışmalarına devam etmektedir.
Önce insan diyerek çıktığımız bu yolda İnsan Vakfı Adana olarak nerede bir ihtiyaç sahibi varsa oraya en önde gitmeye çalıştık. Kardeşlerimizin dertleriyle dertlendik. Deprem bölgelerinde insanımızın yaralarını sarmak için gece gündüz demeden yardıma koştuk. Bunun yanında yetim giydirme, Ramazan gıda kolisi, öğrencilere kırtasiye malzemesi, aylık düzenli gıda yardımları gibi çalışmalarla daha nice insanımızın sıkıntılarına deva olmaya gayret ettik. İnsan ve Medeniyet Hareketi Adana olarak her yıl düzenli olarak kurban kesim organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Fedakarlık örneği gösteren derneğimizin gönüllülerinin azim ve gayretiyle binlerce insanın mutluluğuna ortak oluyoruz. Sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler alanında gerçekleştirdiğimiz projelerle yüzlerce gence ulaştık. Her geçen yıl yeni projelerle gençlerimizin hayatında sinerji oluşturmaya devam edeceğiz. Takva ekseninde bir toplum inşası için İnsan ve Medeniyet Hareketi Adana.